Kocaman, esmer bir ayı olan Poyraz, ormanda yürümeyi çok severdi. Her adımında bugün de yeni bir iyilik yapabilirim diye düşünürdü. Bir gün bir meşe ağacının altında minicik bir sincap sesi duydu. Bu fındıktı. Gözleri yaşlıydı ve üzüntüyle zıplayıp duruyordu. "Ne oldu, küçük dostum?" diye sordu Poyraz. "Fındık, yılın en büyük palamudu tam şurada sıkıştı. Onu hareket ettiremiyorum," diye feryat etti. Poyraz gülümsedi. "Endişelenme Fındık. Bazen büyük sorunlar sadece biraz daha büyük bir yardımla çözülür." Güçlü pençeleriyle palamuda uzandı. Tak! Palamut serbest kaldı ve yumuşak otların üzerine düştü. Fındık sevinçle palamudun etrafında dans etti. "Teşekkür ederim Poyraz. Bu iyiliğini asla unutmayacağım." Poyraz, kalbi sıcacık bir gülümsemeyle "İyilik yapan iyilik bulur, minik dostum," dedi ve yoluna devam etti. O günün geri kalanı huzur doluydu. Ertesi hafta hava soğuktu ve yiyecekler azalmıştı. Poyraz açtı. Gözü yüksek bir kestane ağacının tepesindeki bal peteğine takıldı ama oraya tırmanması imkansızdı. Tam umudunu kesmek üzereyken yukarıdan ince bir ses duydu. "Poyraz abi, iyi misin?" Bu Fındık'tı. Poyraz'ın üzgün olduğunu hemen fark etmişti. Poyraz durumu anlattı. "Fındık, ben arılarla konuşabilirim," dedi. Hızla yukarı tırmandı ve kraliçe arıya büyük ayının yaptığı iyiliği fısıldadı. Çok geçmeden Fındık, minik bir yaprak kasesi içinde en tatlı, en parlak baldan bir miktar aşağı indirdi. "İşte hediyen Poyraz abi, İyiliğin karşılığı."